Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Melon Playground oynuyoruz. Arkadaşlar, kardeşim yok. Bugün Titan T V Man nasıl yapılıyor onu göstereceğim. İlk olarak şey yapacaksınız. Şu iğneyi yapın. Siyah iğneyi batırın. Kardeşim telefonumu çaldı. Telefonum bozuldu. Mira çok video çekmiyor diye videolar çektim ben de. Sonra bunları giydirin. Sonra karakteri büyü- büyütün. Ve karakter bu şekilde olacak. Yerinde durmuyor ya. Yerinde dur abi. Allah Allah ya. Üst kopyalayınca şey ay save basıyorsunuz, öyle olur. Şimdi bunu böyle yapayım. Üstü tekrar giydireyim, belki çıkar. Yani üstü çıkar. Büyüt. Yuh! Ne oldu be az önce? Yerinde dur. <laughs> You don't live to stay. And why? Everyone in my face. Don't cry. I just want. Şunları enable yapıyorsunuz. Sonra set layer yapıp bunu basıyorsunuz. Sonra da ena disable şun, şundan yapın işte. Disable gravity yapın. Ve takın. Takılmadı. <gasps> Deli etmeyin. Ha, şimdi enable yapabiliriz. Enable yap. Enable yap. Sonra birini hı. Bir oldu ama diğerlerini bilmiyorum.
Kill me. Stop me, run away. Everyone. Kill. No, no, let's to stay. Everyone. Everyone. Stopping at my face. Don't cry. Just Bu ne? Abi kafa ne hale geldi? Abi kafayı ne yaptım ben? Abi kafayı düzeltemiyorum. Hayır, her şey gitti. Böyle şekilde yapayım. Dur, tamamen yapayım. Şu şekilde mecbur böyle oldu. Ayağı da giydireyim. Ayakkabı iyi oldu tamam da diğerleri çok kötü ya. Allah. Anıl, Anıl'ın Altitanik kanalına da abone olun. Bu kanala da abone olun. Bak kardeşimi destekliyorum bak. <laughs> Bak böyle yapıyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Bakın. Şu tüm karakteri ben yaptım ha. Şu tüm karakterleri ben yaptım. T V Woman, T V Man, örümcekli şey, örümcekli bir şey, iğneli. Bir de şu evi de ben yaptım. Şu arka duvarsız evde. İşte. Skibidi duvarlarca yani skibidi ay skibidi diyorum. Skibidi tuvaletlerin işte neydi ya? Onun adı neydi? Laboratuvarını laboratuvarını ben yaparım. Skibidi tuvaletlerin laboratuvarını ben de çektim. Ben yaptım. Annemin telefonuna. Yaparım şimdi ben. Yani diğer video bu video Skibidi tuvaletlerin videosunu yap yani laboratuvarını yapmamı istiyorsanız Şey yapın. Bu videoya kırk like isterim. Ay. elli like gelsin yaparım ben. Sonra set layer. Disable Gravity. Bunu kimse yapmamıştır. Titan Speakerman'ı yapamam ama. Titan Speakerman zor. Bir video izleye izleye yaparım belki, öğrene öğrene. Kopyalayınca oluyor zaten. Sonra ah be. Sonra ay. La bu ne? Sil. Ha. Şuradan giyinmeyen üst şeylerini alalım. Şunu, şunu şundan alalım işte. Sonra şu diğerlerini silin. Ben size hızlıca gösteriyorum. Mira anca yavaş yavaş yapar. Bir dakika dur. Böyle böyle. T V Woman'ı da böyle yaptım. T V Man'ı de. Kafasını geçmiyor. Set layer. Siz Enable'ı da yapabilirsiniz ama kostümlerde geçerli değil onlar. Disable Gravity, evet. Bu buraya da oluyor değil mi? Tamam, şöyle de olur. O zaman böyle de oluyor. Evet. Sonra şöyle. Evet, hepsini oluyor. Çok iyi. Şunu da kopyalayalım. Ön-, kopyalama yerinde şey, önemli bir şeyiniz varsa, yani sevdiğiniz şeyler varsa save yapabilirsiniz. Neyse.
Bilgisayarda bu oyun oynanmaz ya. Bayağı zordur. Ama People Playground oynanır. Vallahi. Bilgisayarda. Bilgisayarım yok be. Aga be. Oldu mu? Evet. E. Eh. Bunu da şöyle koyayım. What? Ne oluyor abi? Heh. Sonra ışık alın. Şu şekilde şu an bu. Abicim. Bu şu oyunda geçerlidir bakın. Bu Melon Sandbox'ınız varsa böyle profilli. Tamam bak bu ışığı alabilirsiniz. Ama diğer oyunlarda geçerli değildir. Yani diğer oyunlarda yok. Şunu da kırmızı yapalım direkt. Bakayım. Uf, çok iyi. Geçiyordur. Hayır. The right size. The right size. Ee, şurada mor ışığı vardı, onu da unutmayacağız. O T V Man'in yenildiği bölümü hat içimde hatırladım. Ondan geldi aklıma. Mor ışığını da yaparız şimdi, dur. En son onu yaparım. Tamam, şimdi şöyle yapabilirim. Uf, mük. Beğenmediyseniz işte bak böyle oluyor. Mecbur. Yani o, o kadar da mod yükleyin yani. Yapamıyorsanız mod yükleyin bari. Bana, benim umurumda değil. Olmuyorsa. Ama mod bilmeyenler. E ben de bilmiyorum ki. Zor. Tamam. Sıra şunu yapmakta.
Geçmezsin gel. Geç. Boşver, şu reklamı kalsın. Kardeşim telef kardeşimin telefonu şey virüslü herhalde. Abi mor muydu? O Def Bomb'dan televizyondan bakayım. Eh. Direkt bakalım. Mor. Lan ne oldu? Hayır. Hayır. Lütfen. Lütfen. Çıktı, ben şimdi tekrar yaparım. Sorun yok. Umurumda değil. İki saniyede yaptım bile şunu. İki dakika. Şu şekilde yaptım. Abi Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım. Keşke bu video çekmeseydim. Abi gıcık kaptım ya. Şunu şöyle küçültüm. Sonra böyle yap. Böyle yap. Abi kabul et ya oyun, kabul et. Artık kabul et ya. Öleceğim yani. Sonra şöyle yapın. Şuralar gözüksün, bana ne. Ay. Öleceğim ya. Küçült. Böyle yap. Sonuç.